Hocam buyurun, ilminizden istifade edelim biraz.
Tabii hocam, estağfurullah. Beyinciğin yapısı ve sisteminden bahsedebilirim uygun görürseniz. Hocam beyincik beynin diğer kısımlarından farklı olarak Purkinje hücrelerinden oluşuyor. Purkinje hücrelerinden oluşuyor.
Ha, maşallah.
Siz zaten hocam,
Ben şimdi öyle <laughs> gavurca pek bilmiyorum. Hocam şey gavurca demeyeyim de. Yani şey İngilizce diyelim. <laughs>
<laughs> estağfurullah hocam, siz benden çok çok iyi biliyorsunuz zaten inşallah. Bir Purkinje hücresi kendinden daha küçük hücre yapıları olan granül hücreleriyle 150 veya 200 bin bağlantı yapıyor.
Evet. Maşallah.
Yani beyinciğin yapısı düşündüğünde beynimizin 1/10 oranında bir büyüklükte ve o bir hücrenin içinde de 150-200 bin bağlantı kuruyor. Maşallah.
Maşallah. Bu büyük bir mucize. Eğer düşünülürse, derin düşünülürse yani bayağı büyük bir harika. Ama her yer böyle harikayla dolu ama düşünene tabii, ince düşünene, tefekkür edene, mütefekkir olana.
Evet.
Efendim.
İnşallah hocam.
Evet.
Beyincik vücudumuzun dengesini sağlıyor. Omurilik soğanıyla birlikte çalışarak.
Evet.
Mesela ben buraya otururken dizimi kırıyorum, belimi büküyorum, bazı hareketler yapıyorum. Fakat hiçbirisini hangi açıda yapacağımı kesinlikle düşünmüyorum. Beyincik benim yerime bunu düşünüyor. Dün siz söylemiştiniz, çok dikkatimi çekti. Allah hücrelere insan aklından daha fazla akıl veriyor.
Maşallah.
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 Bütün, evet.
Her yer akıllı. Buyurun, devam edin hocam.
Bütün dengemizi sağlanmasına vesile oluyor beyincik. Maşallah.
Maşallah.
Hocam bir de mesela voleybol oynayan bir insanı düşünelim. Elini kolunu hareket ettirdiği zaman sadece topun nasıl tutacağını düşünüyor. Fakat dediğim gibi az önce acaba hareketimi nasıl yaparsam dengede dururum, nasıl düşmeyebilirim diye bunları düşünmüyor. Mesela bir heykel bile altına bir platform koyulması gerekiyor yani dik ayakta durması için. Fakat insanda öyle bir şey olmuyor. Hiçbir hareketimizi düşünmemiz gerekmiyor. Allah mükemmel bir kusursuzlukta yarattığı için. Maşallah ben bir ayet de söylemek istiyorum. Şeytandan Allah'a sığınırım. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yaratan, yapan Allah'ın sanatı. Şüphesiz o işlediklerinizden haberdardır diye Allah bildiriyor.
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Elhamdülillah. Benim canlarımın maşallah hepsinin İngilizcesi aşağı yukarı çok iyi. İngilizce bilmeyen yok. Nasip olursa biz de şöyle iyi bir İngilizce hocası bulursak biz de bir İngilizce öğreneceğiz bakalım inşallah.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
How are you? What's your name? <laughs> What do you do? <laughs> Evet, bir şeyler olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah.